Merhaba arkadaşlar, Annemin Elemeği YouTube kanalından kucak dolusu selamlarımı ve sevgilerimi gönderiyorum. Kanalıma abone olup beğeni butonuna basıp zil sesini açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Arkadaşlar bugün sağlık, huzur, bereket evinizden hiç eksik olmasın. Allah yoklukla, açlıkla kimseyi terbiye etmesin arkadaşlar. Bugün bu örneği anlatacağım size. Bugün bu yelek, bundan yelek yapıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet, şöyle göstereyim. Şöyle dört motif arkadaşlar. Şöyle bakayım. bir, iki, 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 üç, dört motif arkadaşlar. Bu otuz sekiz beden. Siz bedeninizi yükseltmek istiyorsunuz. beş motif, altı motif, kırk üç, kırk iki, kırk dört bedene tekabül ediyor arkadaşlar. Bir de şurası var. Burayı da anlatırım size arkadaşlar. Ee, burada yaka. Şöyle geleyim. Buraya yaka kestim arkadaşlar. Buraya yaka kestim arkadaşlar. Burası da koltuk. Şurada koltuk arkadaşlar. Boyutunu sayayım. Boyutunun motifi. Şöyle göstereyim boyutunun motifini. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi motif arkadaşlar boyutu da. Siz istediğiniz şekilde şey yapabilirsiniz. E, uzunluğunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. İpim, ipim Alize'nin ince tığ işi ip. Şöyle göstereyim. Şöyle tığ işi ip arkadaşlar. Kullanıyorum. İstediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Tığım da ince tığ dokuz nokta C M arkadaşlar kullanıyorum. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyeyim. Başlayayım yapılışına. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum, kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum, kapatıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Uçtaki zincire kapatıyorum. Şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Şu ipimi alayım. Çeviriyorum arkadaşlar. Şöyle iki tığ başı sarıyorum. bir, iki de çıkıyorum şöyle. Tekrar sarıyorum. Tekrar komple çıkıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tekrar tığ başı sarıyorum.
Bir tane daha göstereyim. bir, iki, üç zincir çekiyorum. bir, iki tığ başı sarıyorum. bir, iki de çıkıyorum. Şöyle tutuyorum. Evet, burayı bırakıyorum arkadaşlar. Şu ipimi bir alayım. Arkadaşlar şu şurayı da göstereyim size. Şöyle çevireyim. Evet arkadaşlar, şuradan e, ipi şuradan takıyorum arkadaşlar. E, dört zincir çekerek her şeye kapatıyorum. dört zincir çekerek geliyorum. Kapata kapata. Tekrar üstünü tekrar şuradan geliyorum. Takıyorum. Ters olur öyle. Şuradan geliyorum arkadaşlar. Taka, e, zincir çeke çeke çekip batarak geliyorum. Şu uçta altı zincir çekiyorum, çeviriyorum. Devam ediyorum. Burada bir, iki, üç, dördüncü de koltuk altı kesiyorum. iki sıra gittikten sonra yakayı kesiyorum. Yakadan da şöyle göstereyim. Yakadan da bir, iki, üç defa eksiltiyorum. üç kere. Şöyle bir örnek bırakıyorum. Şimdi gülü anlatayım arkadaşlar. Şöyle çevireyim. Şu ipimi alayım. Şurada şu gülü yapacağız arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyeyim. Şöyle bir ilmek atalım. Motiflerimiz çok basit arkadaşlar ve çok güzel oluyor. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. Şöyle alt edelim onu. Şöyle kapatıyorum. bir, iki, üç, dört. Şu ipi de kapatalım. İki kere sarıyorum kapat, tığ başı. bir, iki, üç. Bir de üç kere üç trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Tekrar üç trabzan.
bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Tekrar tığ başı. Tekrar sarıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir, iki, üç, dört göz. Yok, fazla oldu. Şuraya sökelim. Fazla oldu. dört göz olacak. Şu fazlaydı, söktük onu arkadaşlar. Şöyle geleyim. Burada altı zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Tekrar tığ başı sarıyorum. Şöyle karşı tarafa geçiyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Şimdi şurayı yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi şurayı yapıyoruz. üç, dört, dört zincir çekiyorum. Buraya da altı, buraya beş trabzan yapıyoruz. Şu kenardaki zincirde trabzan sarıyoruz. Buraya beş yapıyor, altı yapıyoruz. Pardon, altı, altı trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. dört trabzan yaptık. iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş trabzan. bir, iki zincir çekiyoruz. Tekrar karşı tarafa geçiyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Her bir gözenekte altı trabzan var arkadaşlar.
Her bir gözde altı trabzan var. İpim yarıldı. Geri almak zorunda kaldım. Ne kadar oldu? bir, iki, üç, dört, beş tane. bir, iki, üç, dört. Burada iki zincir çekiyor. Yanlışlıkla üç oldu. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş tane bir tane daha yapacağız. bir, iki, tekrar devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört. üç zincir çekerseniz botlu, potlu olur arkadaşlar. dört zincir yapacaksınız. bir, iki, üç, dört. Burasını beş yapacağız. Burada beş trabzanımız olacak. bir, iki, üç, dört. Kaç trabzan? dört trabzanımız var. bir, iki, üç. Zincire şöyle iki zincir bırakıyorum. Şöyle geleyim. Kapatıyorum arkadaşlar. iki sık iğne yapıyorum. Burada bir e, trabzan oluşuyor zincirde. iki, iki sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Kapatıyorum.
Bir zincir çekiyoruz. Şimdi takma işlemine geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şuraya takıyoruz. Şöyle göstereyim. Tekrar bir zincir çekiyorum. Kapatıyorum. Tekrar iki sık iğne yapıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. Tekrar kapatıyorum. Tekrar araya iki zincir, iki zincirlerim, iki sık iğne, bir zincir çekiyoruz. Tekrar şöyle göstereyim. Tekrar kapatıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. Tekrar karşı motife takıyorum arkadaşlar. Arada bir pipirik kalıyor. Şurada bir tane kalıyor. Tekrar şöyle e, geliyorum. Burada bir boş pipirik yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Tekrar bir, şöyle şu karşıya takıyorum arkadaşlar. Şöyle görünüyor mu? Şöyle takayım. Burada bir pipirik bırakıyorum. Takayım, göstereyim arkadaşlar. Şurayı takıyorum arkadaşlar.
Şöyle devam ediyoruz arkadaşlar takmaya. Şu iki tanesi şöyle takayım, göstereyim, öyle bitireyim. Bir zincir çektim. Kapattık. Arkadaşlar dışarıdan ses geliyor. Yoldan ses geliyor arkadaşlar. Yanlış anlamayın. İki zincir çek, bir zincir çektim, kapattım. İki sık iğne yaptım. Sonuncuyu da takayım. İki, bir zincir. Evet arkadaşlar, şu motifi yaptık beraber. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet ettim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.